Deldiğimiz kısımları maket bıçağıyla temizliyoruz. Ve daha sonra deldiğimiz kısımlara paketin içinden çıkan yüzükleri takıyoruz. Renkli kartuşun üst kısmındaki deliği silikonla hava almasını engelleyecek şekilde kapatıyoruz. Daha sonra tanktaki hortumların uçlarını kartuşlara göre kesiyoruz. Siyah kartuş sağ tarafa gelecek şekilde iki kartuşu yan yana koyuyoruz. Hortumu bu şekilde düz ayarladıktan sonra renk sıralamalarını en sağ taraf kırmızı, daha sonra siyah, sarı, mavi şekilde kesiyoruz.
Hortumları keserken ve kartuşlara montaj yaparken renk sıralamasına önem vermeliyiz. Kırmızı hortumu kısa şekilde kesiyoruz. Daha sonra mavi hortum, sarı hortum ve siyah hortum. Siyah hortum en uzun şekilde kalıyor. Daha sonra paketin içinden çıkan dirsekleri hortumların uç, uç kısımlarına takıyoruz. Dirseklerin ince kısımları hortumlara, kalın kısımları da kartuşlara takılıyor. Bu şekilde kartuşlara hortumlar montaj yapılıyor.